Esselamun Aleyküm. Avrupa yolculuğunun ikinci aşaması olsun bu da. İkinci bölüm. Biz şoförlerin çekmiş olduğu sıkıntılı noktalardan bir tanesi de Hamzabeyli sınır kapısı. Hamzabeyli sınır kapısında garaj yeterliliği yok. Şu anda bizler burada yol boyunda sıraya duruyoruz. Kapıkule'de 90 saatlerden bahsediyorlar. 90 saat bekleme artı 10 saatlik bir dozvala sahası beklemesi var. Şu an ben de Hamzabeyli kapıya geldim. Tekrar şöyle arka kameraya geçtiğimizde Hamzabeyli'de de şu anda benim bulunduğum yer 20 kilometre. Şöyle gösteriyorum. 20 kilometre kuyruk var. Bu şekilde kuyruklar uzayıp gidiyor. Gördüğünüz gibi bir tanesi de dorseyi buraya kesti gidiyor. Artık arıza mı var, ne var bilmiyorum. Yani yurt dışı uluslararası şoförlüğün ikinci adımı da kapılar. Bizim araçlarımızın yoğun çalıştığı iki kapı var. Bu kapılardan bir tanesi Hamzabeyli. Hamzabeyli'de sıra durumu bu şekilde.
32 kilometre.
Abi 32 kilometre diyor.
Şeye baktım çünkü dalgaya baktım.
Abi GTİ tır parkı 20 kilometre gözüküyor. Kapıya o şekilde olabilir. Şimdilik bu videodan bu kadar. Ortalık karardı. Bir dahaki videoya kadar Allah'a emanet olun.